Birazdan konuğumuz Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş olacak. Çünkü biraz e, kendisi de yayınımıza birazdan katılacak. Şöyle ki e, kırk milyar dolara ilişkin bir e, şöyle bir yerli tarafı, yerli biri tarafından en az kırk milyar dolar döviz piyasasına sürüldü demişti Sayın Baş bundan birkaç gün önce ve buna ilişkin Bakan Nebati'nin dün bir açıklaması oldu. Bunun üzerinden başlayacağız elbette ki söyleşimize. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş bizimle birlikte. Sayın Baş, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş buldum. Hayırlı yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi siz aslında yirmi bir Aralık günü e, bu doların yüksel, yükselip alçaldığı o e, sert yükselişin olduğu ve ardından da sert düşüşün olduğu gün bir iddiada bulundunuz. Piyasaya yerli biri tarafından kırk milyar dolar döviz sürüldü dediniz. Ve buna dün e, Bakan, Sayın Bakan Nebati e, size bir yanıt verdi aslında. Diyor ki bir genel başkan çıkıp kırk milyar dolarla bu işi yürütüyorlar demiş. E, kırk milyar dolar kimde var böyle? kırk milyar dolarla Türk piyasasında niye bu işlemi yaparsınız dedi. Sizin yanıtınız ne olur Sayın Baş?
Öncelikle e, iyi yayınlar diliyorum tekrar.
Teşekkürler.
Şimdi evet, e, pazartesi günü aslında piyasalar için bir şok günüydü. Şoklar her zaman e, pozitif yönde olmaz, negatif yönde de olabilir.
Hı hı.
Tabii Türkiye piyasası genel olarak negatif şoklarla hep etkilenmiştir. E, malumunuz bir hafta içerisinde dolar on liradan, on bir liradan on sekiz liralara kadar yükseldi. Ve ben de o şok içerisinde zaten ilk refleks olarak şunu söyledim. E, yerli biri tarafından, bu söylediğimin hepsinin matematiksel bir izahı var, ekonomik bir izahı var bu arada.
Hı hı.
E, kırk milyar dolar, en az kırk milyar dolar para sürüldüğünü söyledim. Sayın Bakanımız da bana bir cevap niteliğinde aynen söylediğiniz gibi e, bu işi kırk milyar dolarla yürütüyorlar demiş dedi. Bir kere ben yürütüyorlar falan demedim.
Evet.
Böyle bir ifadem olmadı. Yürütme ifadesi Sayın Bakan'ın bilinçaltına, aklına nereden gelmiş onu bilmiyorum. Ee, yani bizim ifadelerimizde bu işi yürütüyorlar, yürütme var bu işte, birileri bir şeyleri yürütüyor gibi ifadeler kullanmadık. Dolayısıyla e, buradaki ilk cevap verilmesi gereken husus bu. Biz sadece böyle bir işlemin varlığından bahsettik.
Hı hı.
İkincisi şu, e, bunun için Türkiye piyasasında kırk milyar dolarlık işleme ne gerek var diye bir e, şey oldu Sayın Bakanımızın. Bir kere bunu söylemek, çok açık söylüyorum, Türkiye piyasasına, Türkiye ekonomisine hakarettir. Neden hakarettir söylüyorum? Siz dört yüz elli milyar dolar dış borcu olan, sekiz yüz milyar dolara yakın gayri safi milli hasılası olan bir ülkenin para birimini, ekonomisini üç beş milyar dolarla, bir iki milyar dolarla parayla birlikte on sekiz liradan bu para birimini on iki liraya düşüreceksiniz. Bu mümkün bir şey değil. Yani burası Mozambik mi? Burası Zambiya mı? Burası nere, hangi ülkede yaşıyoruz biz? Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. seksen milyonun üzerinde bir nüfusumuz var. sekiz yüz milyar dolar civarı bir gayri safi milli hasılamız var. dört yüz elli milyar dolar civarında bir dış borcumuz var bizim. Dış borç stoğumuz var. Şimdi böyle bir piyasada sizin paranın değerini yüzde elli düşürebilmeniz için bu piyasaya ciddi anlamda bir doları sürmüş olmanız gerekiyor. Bunun başka bir izahı olamaz.
Hı hı.
Bu nasıldır? Ben size çok basit bir şekilde anlatayım.
<clears throat>
Şimdi döviz kurları, paraların değerleri bu interbank dediğimiz sistemde, yani bankalar arası sistemde nasıl belirtilir, belirlenir? Yani bu bizim bilgisayarın başına oturup ya bugün ben doları on lira yazayım deyip de enter'a basıp da on lira göstermem mümkün değil. dokuz lira yazayım. Eğer böyle olsa zaten biz bir lira yazarız doları, bir lira olmuş olur. Bu nasıl belirlenir Begüm Hanım?
Hı hı.
Şöyle belirlenir. Biz piyasaya arz talep dengesi üzerinden bildiğiniz, hepimizin aşina olduğu bir açık artırma yöntemiyle paralarımızı süreriz veya paralarımızı çekeriz. Ve bizim açık artırmalarımızın sonucunda paralar alıcısını bulduğunda o değere oturur. Örnek verelim. Mesela bir kalem. Şimdi çıkıyoruz, diyoruz ki bu kalem kaç para veriyorsun? Adam dedi ki ben bir lira veriyorum. Bu kalem artık bir lira. Adam dedi ki ben bir buçuk verdim. Bu kalem artık bir buçuk lira. Diğeri çıktı iki lira verdim. Bu kalem artık iki lira. Artık orada iki buçuk lira veren var mı diye ben sordum. Evet, kalemim devam ediyor. İki buçuk lira var mı? Dediğimde bir ses kalmadığında ne oluyor? Bu kalem iki lirada kalıyor. Daha sonra ne başlıyor? iki liradan almaya devam eden var mı? iki liradan almaya devam eden yok. O zaman diyorum ki bir nokta dokuz lira, bir nokta sekiz lira, bir nokta yedi lira. Velhasıl bu örnekten anlatmaya çalıştığım şey şu. Döviz piyasalarında kurların fiyatlarını etkileyen unsur bu arz ve talep şeklidir. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti piyasasında bir hafta önce dolar on bir liradan on liradan on sekiz liraya çıkarken altı buçuk milyar dolar toplam beş sefer Merkez Bankamız müdahale etti.
Hı hı.
Bunu hepimiz biliyoruz. Bütün haberlerde bunu gördük.
Evet.
altı buçuk milyar dolarla durdurulamayan on sekiz liraya çıkan bir dolar kuru kaç parayla yüzde elli değeri düşürtülebilir? Bana diyorlar ki ya işte Cumhurbaşkanı açıklama yaptı, o yüzden düştü. Ya Cumhurbaşkanı açıklama yaptı da bu açıklamanın arkasındaki fiil ne? Ne oldu da bu düştü? Hadi ben şimdi buradan Sayın Bakanımıza çok net bir çağrıda bulunuyorum. Velev ki benim dediğim yanlış. Ben kafadan uydurdum ki ben size çok net söylüyorum. Bir matematiğin sonucunu konuşuyorum ben. Ben para piyasalarının, ekonominin gereğini konuşuyorum. Bu başka türlü olamaz.
Hı hı.
Sayın Bakanımız dedi ki ya buna ne gerek var? O zaman bize açıklasınlar.
Bu dolar nasıl düştü? on sekiz liradan on iki liraya nasıl düştü? Bu konuşarak düşüyorsa söz maliyetsiz değil mi? Burada oturuyoruz, bedavadan konuşuyoruz. Bütün ekranlarda Sayın Cumhurbaşkanımıza açık. Çıksın her gün konuşsun, bu doları bir liraya kadar düşürsün. Her gün konuşsun. Bu konuşmanın bir maliyeti yok. Bu konuşmanın bir zorluğu yok.
Hı hı.
Demek ki bunu yapmanın böyle ben bir proje açıkladım, bir söz söyledimle izahı mümkün değil. Nasıl bu olabilir? Piyasaya piyasayı etkileyecek, alıcıların alış emirlerini kıracak. Bu alış emrinden kastımız ne? Hemen izah edeyim size çok kısa bir cümlede. on yedi lirada, on altı lirada, on beş buçuk lirada, on beş lira yirmi kuruşta, on dört buçuk lirada velhasıl biz alış emirleri girmişiz. Yani piyasadan bahsediyorum biz derken piyasada yatırımcı alış emirleri girmiş. Ve dolayısıyla ben bu alış emirlerinin miktarlarının üzerinde bir miktarla satış yapmam gerekiyor ki bu alış emirlerini kırıp doları on bir lira seviyesine kadar indireyim. Peki bir soru çıkıyor burada. on bir liradan daha aşağı niye gelmedi? on bir liradan daha aşağı gelmesi için o akşam evet altmış yetmiş milyar dolar satılması gerekiyordu. Bu bir matematiğin eseri, bir matematiğin sonucu.
Hı hı.
Yine Sayın Bakan demiş ki ya bütün finansörler bilir, oradan dolar alınmaz. Bakın ben size çok net bir şey söyleyeyim.
Evet.
Finansör diye bir kavram finans piyasasında, ekonomide yoktur. Bunu öncelikle bir söyleyelim. Böyle finansör diye bir kavram yoktur. Ne vardır? Yatırımcı vardır. Ne vardır? Finans uzmanı vardır.
Büyük yatırımcıyı kastediyor, evet.
Finansör, burada kastettiği kişiyi biliyorum da ben bilinçaltından bahsediyorum. Finansör ne demektir? Finansör bir şeyi finans eden. Yani bir yere parayı süren kişi anlamına gelir. Yani oradaki finansör kavramı da benim biri tarafından veya birileri tarafından piyasaya para sürüldü dediğimin bir ispatıdır aslında.
Hmm. Kimleri kastediyor olabilir peki?
Finansör kavramı budur çünkü.
Bir aklınızda isim ya da bir grup beliriyor mu bu anlamda?
Ya burada tabii hedef almak veya birini söylemek, birilerini söylemek bizim, bize yakışmaz. Biz bunu söyleyemeyiz. Ben kimsenin muhasebecisi değilim. Ne kadar parası var, ne kadar parası yok kimsenin bilemem.
Hı hı.
Ama şunu biliyorum. Örnek verelim. Forbes'ta bildiğimiz bir dergi değil mi? Dünyaca ünlü bir Forbes dergisi, ekonomi dergisi. Örnek verelim. Türkiye'nin zenginlerini her yıl açıklar. Forbes yüzü toplayın. Bütün yüz tanesini toplayın. Oradaki elli milyar dolar, kırk milyar, elli milyar dolar dediğimiz e, paraya sahip insanlar yüz kişinin içinde yok. Yani bu onların bile dışında. E, bu böyle bir para. Bu para belli bir dönem içerisinde, uzunca yıllar dönem içerisinde biriktirilmiş, kazanılmış, bir yere stoklanmış bir para.
Hı hı.
Bunun başka bir izahatı olamaz. Zaten bunun başkaca bir yöntemle düşürüldüğünü iddia etmek, tekrar ediyorum, Türkiye ekonomisine bir hakarettir. Türkiye ekonomisi ancak bu şekilde bu e, bedellere getirilebilir, bu seviyelere getirilebilir dolar kuru.
Şimdi siz o gün ben bu açıklamayı sıcağı sıcağına yaptım dediniz. Ama bunun üzerinden e, dört gün geçti ve pek çok açıklama yapıldı. İddialar ortaya atıldı. İşte yedi milyar dolar satıldı. Kamu bankaları eliyle arka kapıdan deniliyor. Pek çok e, şey konuşuldu. Hatta bu konuda mecliste bir araştırma komisyonu kurulmasını Cumhuriyet Halk Partisi bugün e, teklifi sundu Genel Meclis Genel Başkanlığı'na. Ve yargıya da taşındı. Bir suç duyurusu da var bu konuda. Dolayısıyla dört günün sonunda sözlerinizin e, arkasında mısınız? Tüm bu iddiaları da düşündüğünüzde şimdi ne diyorsunuz? Şimdi ne olmuş olabilir ve o, o, o gün ne oldu?
Ha, hala aynı.
E, kimler e, döviz aldı? Ki bu, bu, o yirmi Aralık gecesi çok tartışılıyor çünkü. O geceye ilişkin siz ne diyorsunuz?
Şimdi şöyle düşünelim.
Buyurun.
Şimdi şöyle düşünelim Betül Hanım. Ee, burada e, Halkbank bir reklam çıkardı biliyorsunuz. Kararın alındığı ertesi gün Halkbank'ın reklamı hazır. Ya siz nasıl bir hazırlık yaptınız? Ne ara çektiniz bu reklamı? Bakın siz televizyoncusunuz. Siz televizyonunuzda bugün konuşacağınız konuyu bile belki üç gün öncesinden istişare etmeye başlıyorsunuz. Planlamaya başlıyorsunuz. Yani siz bir reklam filmini ertesi gün piyasaya sürüyorsunuz. Demek ki bu birilerinin haberi olan bir kavram. Bu birileri de Betül Hanım değil, Hüseyin Baş Bey, Beyefendi değil.
Hı hı.
Bu birileri bu konuların içinde bu konularla iştigal olan birileri. Bu dört günlük süre zarfının sonunda benim geldiğim kanaat bu kırk milyar dolar bedelin kesinlikle doğru olduğu, daha da üstünde bir rakam oldu.
Hı hı.
Mesela arka kapıdan yedi milyar dolar satış deniyor. Yetmez. Böyle bir şey mümkün değil. yedi milyar dolarla bunu yapamazsınız. Bu sizin tespit ettiğiniz bedeller, tespit ettiğiniz rakamlar. yedi dediğimiz rakam sizin tespit ettiğiniz, görebildiğiniz, aldığınız bilgi. Zaten bunları ortaya atanlar, bunları sürenler de biliyorlar. Bu maksatla söylüyorlar. Ulaşabildiğimiz bilgi kadarıyla. Bakın o akşam Bankacılar Birliği Başkanı beyefendi çıktı.
Evet.
Dedi ki bir milyar dolar satıldı. Ertesi gün İş Bankası çıktı dedi ki bir nokta yedi milyar dolar satıldı. Bu ne periz ne lahana turşusu. Yani var mı artıran şeklinde sürekli artan, sürekli büyüyen bir rakamdan bahsediyoruz burada. Yani buradaki mesele şu. Ben olaya şuradan yaklaşıyorum Betül Hanım. <clears throat> Türkiye piyasasında döviz düşürüldü mü? Düşürüldü. Düşürülmesi gerekiyor muydu? Gerekiyordu.
Hı hı.
Bu hamle doğru mudur? Benim kanaatim bu hamlenin doğruluğu, yanlışlığı ayrıca masaya yatırılması gerekiyor. Ben bununla ilgili de ekonomik çerçevede çok ciddi söylemler ortaya koyabilirim. Ama bunun ötesinde şunu söylüyorum. Bu döviz buraya nasıl düştü? Buradaki soru bu.
Hı.
Ben çok açık bir soru sordum. Dedim ki bu dövizin düşmesi için böyle bir şey yapmanız lazım. Peki böyle bir şey yapabilecek kabiliyette bu kadar sermayeye sahip kişi veya kişiler kimlerdir? Bunu ortaya koyalım. Bunu interbank sisteminden ortaya çıkarabilirsiniz. Bu mümkündür.
Hı hı.
Ve o gün tarihe bir kayıt düşülmüştür. Bunu unutmayın. Bu o gün Türkiye'nin bir kara gecesidir.
Yani o gün alım satım yapanlar kimler?
Yani
Bu bir şekilde öğrenilebilir. Gizlenemez diyorsunuz.
kesinlikle öğrenilebilir. Bunun öğrenilmeme diye bir opsiyonu yok ama e, yönetim sizin elinizdeyse, Siz araştırma yapabilme kabiliyetiniz varsa öğrenebilirsiniz. Yoksa buradan oturarak e, biz tahminler üzerinden kimin ne yaptığını bulamayız. Bu noktada eleştirilecek bir tarafı buyken diğer tarafı şu.
Hı hı.
Bakın Türkiye'de e, adeta hani bu çokça söylendi, freni patlamış bir kamyon. Freni patlamış kamyon yokuştan aşağı gidiyor. Ben bunu şöyle de tabir edebilirim size. Şimdi bu mevcut hükümetimiz ne yazık ki rotasını küresel sermayeye, rotasını Amerika'nın isteklerine döndürmüş, gemiyi o tarafa doğru yürütüyor. Ama geminin içinde bir tane adam çıkıyor, diyor ki ben diyor işte Türkiye'ye doğru koşuyorum. Yön Amerika ama ben Türkiye'ye doğru koşuyorum diye başlıyor koşmaya. Biz de zannediyoruz ki ha, bu adam Türkiye'ye gidiyor. Hayır kardeşim, gemi Amerika'ya gidiyor. Veya burada Amerika bir e, tırnak içinde söylüyorum bir metafor. Yani Amerika devlet olarak söylemiyorum bunu. Küresel güce, globalizme doğru giden bir gemidesiniz siz. Ve globalizm, sermaye ne istiyorsa bunu yapıyorsunuz. Bakın ben kronolojinin tarihe not düşürülmesini istediğim bir kronoloji yaşadık biz bir haftada. Ne bu kronoloji? Hemen sıralayalım. Bir, önce ne yaptık biz? Önce döviz çıkarıldı. Daha sonra Katar'a gittik. Özür dilerim. Birleşik Arap Emirlikleri'ne gittik. Şimdi sıra, sıralamayı tam tam aklıma yatırmak istiyorum.
Hı hı.
Birleşik Arap Emirlikleri'ne gittik. Daha sonra biz oturduk Elon Musk'la Sayın Cumhur
Yok, Birleşik Arap Emirlikleri'nden e, ziyaret edildi. Ankara ziyaret edildi.
ziyaret edildi. Bir, Birle, Birleşik Arap Emirlikleri ile e, bir şey yaptık.
Görüşül, görüşme yapıldı.
Görüşüldü, görüşüldü, hukuklarımızı düzelttik. Akabinde Elon Musk'la oturduk bir video konferans yaptık. Elon Musk'la biz ne görüştük?
Hı hı.
Elon Musk şu anda dünyanın gördüğü en büyük spekülatör. Para piyasalarında olan herkes bunu bilir. Elon Musk'la oturduk, görüştük. Akabinde biz oturduk ne dedik? İsrail'le hukuklarımızı düzelteceğiz diye Cumhurbaşkanımız açıklama yaptı. Ve biz yine dün veya önceki gün Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde hahamların elini açıp dua ettiğini, bizim yöneticilerimiz de arkalarında bu duaya iştirak ettiğini gördük.
Hı hı.
Şimdi burada önemli bir kronoloji var. Kimlerle ne anlaşmalar yapıldı? Kimlere neler, ne sözler verildi? Türkiye yıllardır böyle yönetiliyor. Problem burada. Yani Elon Musk'la oturduk, TOGG konuştuk. Dijital elektrikli araç konuştuk. Ya elektrikli aracı git Yeditepe Üniversitesi ile görüş, Yıldız Teknik Üniversitesi ile görüş. O da yapıyor elektrikli aracı. Burada zor bir şey yok. İki tane devreyi bir araya getiriyorsunuz. Araba yürüyor zaten. Hele ki bugünün teknolojisinde. Başka bir şeyler görüşülme ihtimali benim kafamı kurcalıyor.
Hı hı. Ya bu bu yakınlaşmaları bir şüpheli yaklaşıyorsunuz.
Ve akabinde
Peki nedir efendim o şüpheler? Biraz orayı da açabilir misiniz lütfen?
şimdi bu şüpheler nedir? Bu şüpheler global ser...
Yani örneğin Körfez ülkeleri için hani aklımızda belirgin, evet, işte bir varlık alımı söz konusu, çeşitli anlaşmalar. Peki diğerleri için ne düşünüyorsunuz? Buyurunuz.
Şimdi şöyle bu e, Malumunuz global sermaye, küresel sermaye ülkenin belli bir yönetim tarzı olmasını istiyor. Diyor ki siz böyle böyle davranacaksınız. Bu ülkeye yıllardan beri kurulan tuzaklar bunun üzerinde yürüyor. Şimdi bir yerden alacağım, konuyu buraya bağlayacağım hemen.
Hı hı.
Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bakın, Fethullah Gülen Hareketi, FETÖ, terör örgütü. FETÖ denen terör örgütünün on beş Temmuz gecesinin askeri ve fiili ayağı, doğru mu? Askeri ve fiili ayağı. Bugün hükümetimizin ve görünen kanıtların ispatı bunu söylüyor bize. Bunu FETÖ yaptı, askeri ayağı. Peki Cumhurbaşkanlığımız on beş Temmuz'dan hemen sonra hükümetimiz ne söyledi? Bu on beş Temmuz e, darbe girişiminin finans ayağı da Birleşik Arap Emirlikleri dedi. Peki bugün siz on beş Temmuz'un finans, e, finans ayağını götüren insanlarla oturup kalkabiliyorsunuz da on beş Temmuz'un askeri ayağını getiren insanlarla oturup kalkmıyor musunuz acaba? Şimdi bir soru. Tamam, biz ekranlardan sizin kavga ettiğinizi görüyoruz.
Hmm.
Peki gerçekte işin perde arkasında neler oluyor? Bunu niye soruyorum?
Yani arka kapıda, arka kapıda bir e, yakınlaşma mı yeniden, bir temas mı olduğunu ima ediyorsun?
Bu temas olduğunu iddia etmiyorum. Sadece soru soruyorum. Diyorum ki bu neyin göstergesi? Bunu nereden size delillendireceğim? Şuradan delillendireceğim. Mesela Sayın Cumhurbaşkanımız e, yakın zamanda külliyede yuvarlak bir e, oturum şeklinde e, siyahi vatandaşların veya işte üniversite okumaya gelen insanların, Afrikalı öğrencilerin e, şiirler okuduğu, Türkçe şiirler okuduğu, Türkçe şeyler söylediği bir e, program organize etti.
Evet, Afrikalı öğrencilerle görüştü.
Biz bu programları nereden hatırlıyoruz? Nereden hatırladığımızı hepimiz biliyoruz. Akabinde ne yapıldı? Yahudi hahambaşı külliyeye getirildi. Külliyede elini açıp dua ettirildi. Ben kimsenin duasına karşı değilim. İsteyen istediğini dua edebilir. Fakat faiz konusunda bu kadar nas var deyip, bu konuda ayet var, hüküm var, benden başka bir şey beklemeyin deyip, ben faiz konusundaki hükmü nasıl tartışmıyorum?
Hı hı.
İşin ameli boyutudur. Kişi dini inancına bağlıdır. Dini inancını yaşar, yaşamaz. Ama Müslümandır, der ki ya ben Müslümanım, iman ehliyim ama faizle iş yapıyorum veya alkol tüketiyorum veya işte başka bir şey yapıyorum.
Hı hı.
Bu ameli boyutu.
Hı hı.
Burayı girmiyorum. Bu konudaki NASA hiçbir değerlendirme yapmıyorum. Ama şuna eminim. Bizim dinimizde başka bir tanrıya inanan kişinin elini açıp dua etmesinin arkasına geçip siz elinizi elinizi açıp duasına iştirak ederseniz bu konuda kesin bir nas var, biliyor musunuz? Bu konuda kesin bir ayet var. Bunu yapan insan Allah'ın hükmüyle dinden çıkar ya.
Ve bu hiç devlet yönetimini ilgilendirmeyen bir şey. Bu tamamen kişisel bir durum. Peki biz bu algıyı, biz, biz bu yaklaşım tarzını kimden gördük? Bu ülkede bu yaklaşım tarzını ilk defa ülkeye oturtmaya çalışan yine Fethullah Gülen denen FETÖ terör hareketiydi. Bu yapısı.
Hı hı.
Ha, kişi Yahudi, Hristiyan, diyalog.
Dinler arası, dinler arası e, diyalog, evet.
Dinler arası diyalog misyonuyla ki Fethullah Gülen denen kişinin kendini ben bu misyonun parçasıyım diye tanımladığı tek misyon. Dinler arası diyalog misyonu.
Hı hı.
Kendisini tanımlıyor. Peki burada işte bakın soruyu önemsiyorum. Ben burada yaşayan Yahudi, Hristiyan veya farklı dinlere mensup veya inançsız <clears throat> vatandaşlarımı kastederek söylemiyorum.
Hı hı. Evet.
Yani herkes kendi inancını yaşar, kendi ibadetini yapar. Burada bir karşılığım yok. Ama şuna karşıyım. Başka bir tanrıya inanan, ya senin elini açtığın, arkasında elini açıp dua ettiğin kişinin inandığı tanrı Davut'la güreş yapıp yenilen tanrı. Ama benim Allah'ım İhlas suresini hiç mi okumadılar? Çok basit bir soru soruyorum. <clears throat> Bu kadar ayet diyorlar, bu kadar nas diyorlar. Yani burada dini bir istismar var. Dini bir suistimal var.
Bu arada hani izleyicilerimiz bilmiyor olabilir. Sizin söz ettiğiniz toplantı Cumhurbaşkanı Erdoğan hahamları davet etmişti. O toplantıdan söz ediyorsunuz.
Hahamları davetine de hiçbir kızgınlığım yok. Hiçbir lafım yok. Buralarda değilim. Ama bir görüntü çıktı o toplantının hemen arkası.
Hı hı.
Hahamlar dua ediyor. E bizim e, hükümet yetkililerimiz de duanın arkasında duaya iştirak ediyorlar. Şimdi orada dua nedir?
Hı hı.
Biz Allah'tan bir şey isteriz. Dua budur. Bu hem kültürümüzde hem dinimizde bildiğimiz bir kavram. Peki bizim istediğimiz kimdir? Allah. Yani ben kendi Allah'ımdan bir şey isterim. Ama orada Yahudi de başka bir Allah'tan bir şey istiyor.
Hı hı.
Benim Allah'ımdan istemiyor. Dolayısıyla burada ben dini bir propagandayı açmak için söylemiyorum. Sadece şunu söylüyorum. Faize nas, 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 ayet, ayet dediniz.
Hı hı.
E çıktınız, Allah'ın en çok yasak kıldığı işi yaptınız. Şimdi bu ne periz ne lahana turşusu.
Peki.
Öte yandan, öte yandan şunu da özür, özür affınıza sığınarak söylemek isterim.
Buyurun, estağfurullah.
Öte yandan faize haram haram diye diye bütün milleti faize bulaştırdınız. Bakın ben size basit bir şey söyleyeyim.
Hı.
Şimdi benim cebimde faraza bir milyon dolar para var. bir milyon dolarımı ben Türk lirasına geçip bankaya yatırdığımda yüzde on beş kar alıyorum.
Hı hı.
Bugünkü kurlarla birlikte. Hatta banka faizleri iki üç puan daha üstüne. yüzde on sekiz kar alıyorum. Türkiye'de hemen hemen hiçbir ticaret yok ki net karı yüzde on sekiz olsun. Ve dolayısıyla bankaya benim para yatırmam ve oradan faizden para kazanmam esasında nedir?
Hı hı.
Ticaret yapmamdan daha karlı. Dolayısıyla ben ne yapacağım bir sermayedar olarak? Yatırım yapacağıma, ticaret yapacağıma gideceğim bankaya koşacağım, oradan kar elde etmeye çalışacağım. Şimdi bütün vatandaşımız da aynı soru. Siz de bir önceki haberiniz ne diyor? Ya diyor dolar düştü, fiyatlar niye düşmedi?
Evet.
Fiyatlar düşmez.
Niye düşmez? Çünkü siz ha, e, faize haram diye diye, ayete, burada ayet var benden başka bir şey beklemeyin diye diye bütün milleti faize mahkum ettiniz.
Siz de bu örtülü faiz artışıdır yorumuna katılıyorsunuz yani, öyle mi?
Bütün millet.
Bu yeni... E...
Hayır, bu örtülü faiz artışı falan değil. Bu açık bir faiz artışı. Çok net ve açık bir faiz artışıdır bu. Dolayısıyla hani buna örtülü demek de şu andaki hükümeti aslında biraz sahiplenmek.
Hı hı.
Yani örtülü yaptı. Ya gayet açık bir şekilde faiz artırımı yapıldı bu ülkede.
Hı hı.
Faiz artırımı yapılsın yapılmasın da değilim bakın. Tartışmamız şuradan hep çıkıyor. Benim eleştirdiğim konular tutarsızlık konuları. Ne bunlar? Ya faiz haramdı. E bu helal mi? Senin işine gelen faiz helal de işine gelmeyen faiz mi haram? Şimdi bu nasıl bir matematik?
Şimdi, evet, şimdi e, Sayın Baş, siz Diyanet'e de sormuşsunuz.
Nasıl bir denge?
Yani kur korumalı mevduat helal mi? Bu konuda nas var mı? Şimdi biraz önce siz de söz ettiniz. Evet, bir kişi kişisel hayatından nas var deyip e, bu şekilde yol yürüyebilir. Ama e, şu an ekonomik sistemimiz, sistemimiz bu şekilde ilerlemiyor. Bunu da biliyoruz. Başka bir ekonomik sisteme de geçmediğimize göre. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan ısrarla ben bir Müslüman olarak nas neyi gerektiriyorsa onu yaparım dedi. Hatta e, savunanlarla, faizi savunanlarla birlikte yol yürümem dedi ve biz çok yakın bir geçmişte ekonomi yönetiminde değişiklikler de gördük. Dolayısıyla e, Diyanet'e de bunu sormuşsunuz. Bu boyutunu bir öğrenebilir miyiz lütfen? Diyanet'e ne soruyorsunuz?
Şimdi şöyle,
Sorularınız nelerdir?
şimdi şöyle e, orada aslında e, şimdi bu mevcut siyasal hareketin biliyorsunuz oluşum başlangıcı daha önceki bir siyasi hareketten devşirmedir bu hareket. Daha önceki siyasi hareketin lideri bundan yirmi sene, otuz sene önce hükümetken faize nema dedi, Müslümanları istismar etti. İnananları istismar etti. Faize nema dedi, karşıya geçti. Evet, bu helal dedi. Faiz haram, nema helal. Bugün de faize çıktılar, diyorlar ki bu faizi sigorta, bunun sigortası helal, faizi haram.
Hı hı.
Bakın ben olayı ekonomik gerekliliklerden veya bu insanların inançlarından değerlendirmiyorum. Sadece şunu söylüyorum. Bu istismara gerek yok. Siz devletsiniz. Bakın ben bir partinin genel başkanıyım ve bugün ülkeyi yönetmeye talip bir vatandaşım. Bu ülkenin seksen üç milyonun tamamının hakkı olduğu gibi ben de bu hakkımı kullanarak ülkeyi yönetmeye talip oluyorum. Ve diyorum ki ben hükümet olduğumda benim Merkez Bankam ne karar alması gerekiyorsa ben bu kararı almasına müsaade ederim. Etmek zorundayım. Çünkü ülke böyle yönetilir. Devlet böyle yönetilir. Kapalı kapılar arkasında hesap vermeden, kimin ne yaptığını bilmeden ülke yönetilmez. Ya dolar on sekiz liradan on iki liraya, on bir liraya düşüyor. Bunun nasıl düştüğünü bana açıklamıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Ve bakın tekrar ediyorum. Faize nema deyip yolun karşısına geçenlerin çocukları bugün faize sigorta deyip yolun karşısına geçmeye çalışıyor. Ne yapıyorlar? Bu vatandaşı istismar ediyorlar. Ben buradan hükümeti dini motivasyonlarla destekleyen vatandaşlarımıza sesleniyorum. Kardeşlerim, Buradaki motivasyon, buradaki inanç noktası, mirengi noktası faizin haramlığı değil. Şu an ülkenin geldiği nokta şu. Biz kasaları bitirdik, vatandaşımızın kasasına gözümüzü diktik. İşin Türkçesi bu. Bu kadar basit. Şimdi başka bir bakış açısı getirelim bu olaya. Burası da çok önemli bir bakış açısı.
Hı hı.
Biz şimdi faizleri örtülü tırnak içinde söylüyorum ki bence çok açık bir faiz artışı bu. Gittik, e, mevduatlarımızı artırmaya çalıştık. Bu mevduatlar ne mevduat? T L mevduat.
Hı hı.
Ve biz buradaki hedefimiz ne? Normalde bir ülkenin kalkınması için faiz veriyorsa, faiz satıyorsa ne yapması lazım? Dışarıdan para alması lazım. İçerideki vatandaşından değil. <clears throat> Dışarıdaki vatandaş bu parayı getirip bize yatıracak mı? Yatırmayacak. Niye yatırmayacak? Çünkü bizim ülkemizdeki krizin sebebi ekonomik değil, siyasi bir kriz.
Hı hı.
Bu krizin temelinde siyasi gerekçeler yatıyor. Dolayısıyla buradaki olay nereye gelecek?
<clears throat>
Buradaki olay şuraya gelecek. Bu arada özür dileyerek sorayım. Ses tam ayarlayamıyorum çünkü kulaklıklarım var.
Yok, sesiniz gayet net, net bir şekilde sesinizi alıyoruz.
Ne kadar yüksek konuştuğumu...
Hiçbir sıkıntı yok.
E, tamam ben hani yüksekliği ayarlayamıyorum o volüm ayarını şu anda. Kulaklarım çünkü kulaklıktan kapalı.
Hı hı.
E, velhasıl şunu söylüyorum. <clears throat> Ne yapıyoruz biz? Kasaları bitirdik. Döndük vatandaşımızın cebindeki parayı almaya çalışıyoruz.
Peki.
Burada faiz haram diye diye oynanan oyun benim güzel kardeşlerim. Sizin cebinizdeki <clears throat> yastık altınızdaki sermayenizi, birikiminizi, çoluğunuzun çocuğunuzun, torununuza bırakacağınız şeyleri sizin elinizden almak. Çalışmanın esası bu aslında.
Peki. Sayın Baş, son birkaç dakika var. Orada da şuraya e, yer verelim. E, şimdi gidişat böyle. Özellikle pek çok muhalefet partisi de erken seçim çağrısı yapıyor. Siz bu konuda ne diyorsunuz? Ve e, bir soru da şu. Herhangi bir ittifakta yer almayı ister misiniz? Böyle bir talep var, böyle bir görüşme var mı? E, ne dersiniz? Buna ilişkin mesajlarınızı da alalım. Buyurun.
Öncelikle erken seçim hususunda e, ben erken seçim istemiyorum. Benim kanaatimce erken seçime gerek yok. E, bizim milletimiz, vatandaşımız beş yüz süre vadeyle mevcut hükümete ve Cumhurbaşkanımıza yetkiyi devretmiştir. Bu yetkisini e, istediği sınırlar içerisinde, ki sınırlar biliyorsunuz bu mevcut hükümet sisteminde e, Cumhurbaşkanı tarafından belirleniyor. Hangi sınırlarda belirliyorsa bence yürütmesine ve yasamasına devam etmeli. Erken seçim bu ülkede isteniyorsa bunu istemesi gereken muhalefet değil hükümettir.
Hı hı.
Çünkü işi idare edemeyen hükümettir. Ben bu işi yapamıyorum deyip bizim önümüze sandığı getirsin. Bence gerekli olan durum bu. Ben muhalefet partisi olarak, e, meclis dışı bir muhalefet olarak erken seçimin yapılmasını gerekli görmüyorum.
Hı hı.
E, ve meclis dışı muhalefetinde bence bu fikir etrafında buluşmasının doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü Sayın e, Cumhurbaşkanımızın ve hükümetin şu andaki politikası zaten ben biraz ekonomiyi toparlayayım, biraz da oy oranlarım yükselsin, buradan da seçime giderim, beş yıl daha bir yetkiyi alırım şeklinde.
Hı.
Bence buraya su taşımanın hiçbir manası yok. Erken seçim istiyorlarsa Sayın Cumhurbaşkanımız ve hükümet ortağı Sayın Devlet Bahçeli açıklamalarını yapsınlar.
Peki.
Erken seçim çağrısında bulunsunlar. Ama bunu biz muhalefet olarak e, savunmamamız gerektiğini düşünüyorum ve ben erken seçimi gerekli görmüyorum.
<clears throat> Peki. Bir diğer sorum, bir diğer sorum.
Bunun yanında
Sürem azaldı. Ee, kısa bir yanıt ona da alabilirsem buyurun.
anlıyorum, anlıyorum. İttifaklar hususunda e, henüz net ve resmi bir görüşmemiz yok. Bunları zaman gösterecek. Bağımsız Türkiye Partisi seçimlere hazırdır. Erken veya zamanında. E, süreç içerisinde bunları göreceğiz.
Hı hı.
E, ne olacağını şu anda açık bir şey e, ortada yok diyebiliriz.
Kapalı da değilsiniz anladığım kadarıyla, öyle mi? Seçim sattı mahal.
Biz Türkiye'nin geleceği için Türkiye'nin geleceği için her türlü ittifaka açığız ama bir ittifakta bulunmak gibi bir arzumuz var mı derseniz e, biz seçime girip milletimize kendimizi göstermek gibi bir arzumuz var.
Hı hı.
İttifak olup olmadığı bizim siyasi yürüyüşümüz açısından çok önemli değil açıkçası.
Peki. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için Sayın Baş.
Ben çok teşekkür ediyorum. Memnun oldum. Çok sağ olun.
İyi günler, sağ olun.